Bulaşık makinemin parlatıcı ışığı sürekli yanıyor. Bu arıza makinelerdeki gördüğünüz şu parlatıcı ışığının sürekli yanması. Bu arızanın kaynağı deterjan kabının arkasındaki şu kablonun girdiği yerin buradaki gözüdür, sensörüdür. Siyah. O sıvıyı algıladığı zaman karta bilgi verir. Şu kablo yoluyla ışığı söner. Şu an kabloyu çektim. Lambam söndü. Şu şekilde. Tekrar takıyorum kablomu. Yandı. Çekiyorum. Takıyorum. Yandı. Bu ne demek? Sensörümün bozuk olduğuna işaret. Veya içerisindeki sıvıyı göremiyor. Ondan dolayı bu ışığım sürekli yanıyor. Ben buna muhtemelen parlatıcı koyduğumda ışığı sönecektir. Eğer sönmediği zaman bu sensörüm görmüyor demektir. Sensör bozuk olduğu zaman bu şekilde ışığım yanar. Söndü. Yandı. Tüm makinelerde aynı şey geçerlidir. Hepsinde. Regal, Vestel, Arçelik tamamıyla aynı sistem üzerinde çalışmaktadır. Bu makine Profilo serisi olduğundan dolayı bunlar da bu şekilde.